Merhaba arkadaşlar. Bunlar, bunlar Arapça sayılar. yirmi dörde kadar. Arkadaşlar. Dur bir saniye arkadaşlar. Durun bir saniye.
Daha da güzelleştirmeyi deniyoruz. Bakın, örneğin burada değişik horlama efektleri uyguluyoruz. Tanju'nun alışkanlığının nereden geldiği belli oldu. Bakın, burada da kuş çiklemesi kaydediyoruz.
Patron, benim mesaim bitmek üzere. Erken çıksam olur mu bugün?
Her şey gerçekten çok güzel. Ama bizim bir sorunumuz var. Bu tesiste ürettiğiniz seslerden biri bizim dünyamızdaki sesleri bozuyor. Kaosa yol açıyor. Mirket abinin yaptığı bir şey yol açtı.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu bir, bu iki, bu üç, bu dört, bu beş ve arkadaşlar şu dörtle bir fark var. üç, üç sağa bakarken Arapçadaki dört sola ba- sola bakıyor. Pardon arkadaşlar, Türkçedeki üç, Türkçedeki üç, e, Türkçedeki üç sola bakarken Arapçadaki üç sağa bakıyor. Yani ya e, Türk Arapçadaki dört sağa sağa bakıyor. Ve arkadaşlar şu sıfır ve arkadaşlar şu sıfıra benzer sayı sıfır değil beş. Arapçada beş sıfırdır. Ve arkadaşlar altı e, Arapçadaki ikinin ya Arap Arapçadaki ikide Arapçadaki ikinin yönü e, Ara, Arapçada altı Arapçadaki ikinin so, sola bakmasıdır. Pardon, sağ sağa bakmasıdır ve arkadaşlar bu V yedi, bu bu V yedi, bu sekiz, bu da dokuz ve bu da arka bu da arkadaşlar on. Bu on bir, bu on iki, bu on üç, bu on dört, bu on beş, bu on altı, bu on yedi, bu on sekiz, bu on dokuz, bu bu yirmi, bu yirmi bir, bu yirmi iki, bu yirmi üç ve bu yirmi dört. Ve Arap ve yirmi dörde kadar Arapçasıyla bu kadardır. Görüşürüz.
Bir şekilde gerçek dünyadaki sesleri bozuyor.